Evet arkadaşlar, Voltex 243 saya makinesi modelimizi görüyorsunuz. İpliğimiz 1.2 kalınlıkta. Makinamız dikişe hazır. Hüseyin Bey ustaların ustası. Süngerlerimizi görüyorsunuz. İki kat sünger yaptık. Döşeme kumaşıyla makinamızı diktiriyoruz. Makinamızın özelliklerinden bir tanesi iğne pozisyonlu. Elektronik motor var, hız ayarlı. Makinamız hız ayarlı. İstediğiniz kadar hızını yükseltebiliyorsunuz. Biz 1.2 iplik diktiğimiz için.